Abo.
Gitsene biraz daha, gitsene, niye gitmedin?
Ya
Adi araba. Aha öldü.
Content olduk.
Az daha.
Öldü bu arada.
Öldü bir tanesi.
C dört.
C dörde öldü zaten, evet. Yedi body shot bir. Geldim geldim geldim.
Helal.
Hayır ben sen niye sen niye burada durdun ha? Al. Ne oldu o korna ha? Ne oldu o korna? Bip. Ne oldu o korna? Cukka.
Şaka circle'a. Kilisenin çatısında hala geziniyor.
Aşağıdaki Broken'da
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun ya? Gerçekten sen ne yaptın lan?
Arabada bekledim.
Sen ne yaptın?
Arabada bekledim.
Öleceğim ya.
Bir vest alabilir miyim? Alamam. Şimdi alabilirim. Eller, eller alev, eller alev, <laughs> eller alev. Ne ara geçti oğlum? Ne oluyor? Ah! Ah! <laughs> Yatın oğlum aşağı.
Manyaklara bak, manyaklara.
Ben bunu sıkmayı, sık, yo, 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 adama sıktım da sisle Veysel, etrafı sisliyorum.
Abi çağır yanına Suat, C dört yap.
Gel. Hayır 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 hayır.
Lan bu ne? İçeri düştü siz.
Yapış lütfen. Yapıştı.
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 Kaç kaç.
Kaç.
Kaç kaç. C dörde yapış, şey tanka yapıştı Veysel kaç. Sola gidiyormuş gibi sağ sol.
Sen de öleceksin. Kaç, uzaklaş. Patlayacak.
Öldüler öldüler.
Ben de öldüm ya.
Veysel kaldırabilir miyim seni?
Sise doğru yürümeye çalışıyorum.
Sağda.
Abi.
O çocuk kulübenin arkasına gelir mi?
Uf.
Oy. Oy.
Öyle alın. Nasıl ya?
Lan.
Nak alıyor.
O. Ne oldu lan ona?
Kaya kaya önüm kay.
Gördüm. Çok güzelsin. Sağda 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 sağda. Oynadım üstüne pola. Nok solda kaldı diğeri. Sağda bir tane daha. Sağdaki nok solda kaldı bir tane.
Helal. Reload'dayım.
Çok iyi.
Ananı avradını. Ananı. <laughs> Sen ne diyorsun? Ne?
Oy bak vuruş görmeniz lazım beyler. Yayın açın görün.
Uf. Lan! Heh, geldi. Lan diyorum nasıl headshot yemiyor? Ah.
Şu an anlamıyorum merminin gittiğini, nereden geldiğini.
Oy!
Ay! Ay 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 ay.
Mesut gitti ya.
Oy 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 hayır. Burada aksiyon geliyor. Aksiyon geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Ya
Ne oluyor lan?
Ama adamın yanında çete geçti ya. Allah'ım ya. Muhittin abi canını seviyorsan tersine koş. Muhittin abi nereye gidiyor?
Bir de çete gibiler yani. Böyle hani böyle sokakta belalı tipler olur ya, görürsün hani hemen bir yerlere saklanmaya çalışırsın. Tam o modda geziyorlar ya.
Nerede ki bunlar?
Önünde kampanta. Aşağıda.
Bunu klip atsana, klip atsana kanka.
Tekneye sıkın.
Tuttum biraz.
Nerede oğlum tek? Tamam tekne gidiyor mu?
Orada.
Geldi adam, geldi geldi.
Ben
Danak. Önüme geldi. Burada burada burada. Adam çok noob ya, aşırı noob adam.
Kanka...
Doğrudur abi.
Lan nasıl? Z'ye bastım. Z'ye bastım vururmuş mu? Ya Can abi
Kanka biz de burada fight'teyiz ama.
Ya Can abi.
yani
Ya. Au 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 au. Dostum ben galiba öldüm. Kanka arkadan dolaşsanıza.
Ya oğlum ben neyim ya? Bir dakika ben neyim?
Oha! Na, ne ne ne?
Takip ediyor bizi de.
Takip ediyorsa beni vur.
Oh! Ananı sikeyim. Görmeniz lazım.
Orada bir tane daha nak vardı ya.
Oh! Siktir be. Oğlum çok güzel lan. sekiz kişi var. Gördün mü kanka?
Yaptığım zekice hareket. Chat. Gördünüz mü chat?
Aldı oyun resmen elimden ya. Ne yapıyorsun?
Sen de bazen bir yerin altına girip çıkıyorsun ha.
Abi bende müthiş sıkıntılar var. Bak beni götürün abi, beni bir yere bırakın, ben buglanarak birinci olurum, ben size söyleyeyim.
Abi arabayı
Veysel abi görüyor musun hala?
Abi yerin altına giriyoruz şu an bende.
Bende öyle bir şey yok Suat.
Bende de kayarak gidiyor araba.
Ona araba kendi kendini sürüyor.
Bak hele bunlar bir araba pusu şeyi bulmuş mudur acaba? Tekerlek.
Allah Allah.
Çivi
Teknoloji teknoloji ne gelişmiş be.
Ya,
Vallahi teknoloji inanılmaz. Teknoloji inanılmaz gelişmiş gerçekten ya.
Abi Elon Musk çalışıyor ya.
Baksana abi, havada uçuyor araba. Havada uçan arabalar var.
Önümüzde adam var.
Lan!
Osman!
Abi ben ben sağ üstte bakarım, beni kim vurdu onun ismine bakarım yani. Onu da not düşerim.
Abi Bunlarla savaşıyoruz.
Dur dur.